Bakın, Vali Bey'in hayatı tehlikede diye dosya götürülüyor darbe. Yani son darbeyi Vali Bey'in makamını kullanacaklar. Adama vatan haini, din düşmanı diye sırtına vuracaklar damgayı. O başsavcı, emniyet müdürü, gerçek hainler onları makamını kullanıyor. Ondan önceki valinin makamını kullanıp doğuda o kadar masum insanı diri diri toprağa gömdüler. Bizim bugünkü görecek, gördüklerimiz yarın sizin başınıza gelecek olanlar. Bakın, kimse inanmaz diyeceksiniz. Evet, bakın. Şimdi devletin birimlerine sızmış darbeci savcılar, emniyet güçleri makamlarınızı kullanıyorlar. Örneğin iyi bakın. Adana valisi, bakın, inanmıyorsanız bakın. Heh, kaç ay oldu? altı yedi ay oldu bu dosya verileli. İstihbarata acilen ulaştırın, Vali Bey'in hayatı tehlikede dedim. Valinin hayatı, başsavcının ve emniyet müdürü ve çok değerli insanların hayatı tehlikede. Hepinizi kullanıyorlar. Neye kullanıldığınızı bilmiyorsunuz. Örneğin kaymakamların birçoğu alınacak. Yerine darbecilerin adamları kalacak. Bunu anlatayım. Bu Vali Bey'in orada bu stand var. Hepinizi kullanıyorlar. Neye kullanıldığınızı bilmiyorsunuz. Son darbeyi durdurmadığınız takdirde hepinizi yok edecekler. O evrakların hepsi var burada. Sonra bu var. Bu ülke ve bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze. İyi dinleyin. Şimdi bakın, Vali Bey adam haberi olmadan makamı kullanıldığı için kişi, kişi neye vesile olursa onun bedelini öder. Orada e, bu stand var. Bu ülke ve bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze diyorum. Bunlar bir hakikati gizliyorlar. Tarikatlar, cemaatler, örgütler. İnançlı vatanseverlerin katliamını yapıyorlar. Burası İnönü Caddesi. Ve garip, bu dosya veriliyor, benim yolumu kesiyorlar. Ve o binaya girişimi engelliyorlar. Malzemeyi gasp ediyorlar, yağmalıyorlar, bizi suçluyorlar. Ha, savcılar da suç duyurusunda bulundu. Kendi darbecilerin adamları işlemleri yapıyor. Gerçek vatanseverler uyuyor. İyi dinleyin. Ankara'ya gidemiyorum. Neden? Çünkü buradaki değerli vatanseverlerin katliamını yapacaklar. Adana bölgesinde gerçek bu ülke için mücadele veren kişiler kullanıldıkları için adamlar hesabı, e, haberi bile olmuyor. Örneğin bu standı Kandil'in dediğini yapıp indirdiler. Onların da felaketine sebep olacak. Onlara e, şu an büyük bir zevk alıyorlar. Zafer bizim diye. Zaferi görürsünüz siz yarın. Eşek gibi ağrırsınız hepiniz. Ve bu standı darbecilerin savcıları bunu indirdiler. Ve orayı da yağmalattılar. Ankara'ya gitsem Vali Bey neye uğradığını şaşıracak. Emniyet müdürü.
Başsavcı, lan köpekler bu kadar mı aç kaldınız, örgütlerle işbirliği yapıp bu adam dört yıl boyunca dostlarının anısına biriktirdiği malzemeyi yağmalayacak kadar aç mı kaldın lan köpekler diyecekler. Değerli insanlara diyecek, adamlar neye uğradığını şaşırıyor. Halbuki adamların makamları kullanılıyor. Ama kişi neye vesile olursa onun bedelini öder. Gördünüz mü Türkiye'de neler oluyor? Erzin'e gittim, Türkiye'de tek son darbeyi durduracak bir adam var deniliyor. Ve garip orada darbeciler beni bekliyordu. Sosyal medya on tane sadece Müslüman kardeşim gelin dedim şu dilekçe. Şu dilekçe bu ülkeye vurulan son darbeyi durduruyor. Maddi manevi desteğe geliyorlar Türkiye'nin her yerinden. Gördünüz mü? Ne yaptı Süleymancılar, FETÖ'cüler? P K K, C H P ile ortaklaşa o dilekçeyi işleme kattırmadılar. Bu ülkeye gelecek olan desteği kesti. Aslında şu an hedefte kim var? Erzin Savcılığı, askeri emniyet var. Kim kullandı bunları? İsrail'in misyonerliğini yapan Süleymancılar, FETÖ'cüler, örgüt mensupları, diğerleri. Bak hepinizi kullanıyorlar. Neye kullanıldığınızı bilmiyorsunuz. Vali Bey'in şu an hayatı gerçekten tehlikede. Çünkü bu standı indirttirdi. Oradaki dört yıl boyunca biriktirdiğim malzemeyi yağmalattılar. Devletin birimlerini kullan. E buranın mülki amiri kim? Vali. Lan, lan valiye diyecekler adama. Bu kadar asker, bu kadar emniyet güçleri, bu kadar savcı, bu kadar hakim, bir tane vatanseveri örgütlerden koruyamadınız mı? Defalarca bu binada öldürülmek istenmiş. yirmi binden fazla video var. Halk her şeyi biliyor ve ayaklandıracaklar bu olayı kullanıp. Ha, Vali Bey ne yapması gerekiyor? Hemen özel dosyalar hazırlanmış, istihbarata verilecek. Bakın, bakın. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Bu dosyalar, bir de korkunç olan bir şey var. Emniyetin arşivinde duruyor. Vali şu an yüzde yüz Vali Bey'i kimse kurtaramıyor. Başsavcıyı kurtaramıyorlar. Kaymakamların çoğu, bizim bu Sarıçam'ın müdürü, şey de komiseri de gidiyor. Hepsi gidiyor. Bak ben paylaşımları yaparken kötü söz sahibine, o kötülerden sorun değil. Değilseniz de sorun değil. Sizin makamınızı kullananlar sizsiniz demek. Ama ağır acı konuşuyorsam bu adam bunu bunu mu söylüyor? Bir araştırın, bir bakacaksınız. Evrak üzerinde sizi din düşmanı, vatan haini yapmışlar. Ne dünyanızı ne ahiretinizi bırakmayacaklar. Bu arada haberiniz olsun, bütün devlet büyükleri ailelerinizi, sevdiklerinizi korumaya alın. Çünkü hepinizi tespit etmişler. Halkı ayaklandıracaklar. Halk görünmeyen bir güç, görünmeyen bir güçle hepinizi yok edecekler. Bu olayda da şehitlerimiz feryat edince Cenab-ı Allah'ın büyük bir öfkesini üzerinize çektiniz. Devlet, millet ödeyemeyeceğiniz bir fatura. Bizim bugün gördüklerimiz yarın hepinizin başına gelecek. Bu faturada aynı örgüt mensupları halkı ayaklandıracak darbecilerle birlikte. Halk ayaklanınca darbeyi kendine vuracak.
Ve kendini yok edecek. Hükümet olaya müdahale etse devleti yok edecek. E devlet yok olursa millet yok olur. Millet yok olursa devlet yok olur. Hepinizin yok olması işin bahanesi. Cenab-ı Allah fırsat vermez inşallah. Yani her yerde bizi üç kuruşa satıyorsunuz da aslında bizi değil sizi satıyorsunuz. Örneğin Erzin bölgesine. Ölümüne gittim, telefonlarımı sattım ve oradaki halka beni katlettirmek istediler. Sizin ölümüne destek verdiğiniz bütün kişiler akıl hastası ve İsrail'in misyonerliğini yapıyor. Çevresindekiler biliyor. Kullanılan halk kitlesi bilmiyor. İçinizde Vali Bey'i tanıyan varsa, en son, ben gidiyorum öbür valiye küfrettim yani. En son o kadar masum insan gidecekti depremden önce. Terörle mücadele yapmayın diyorum ya. Üç kuruşu size verenler sizi ve sevdiklerinizi, ülkenizi yok edenler. Bu stantı gördüm, yüreğim sızladı. Şu an Vali Bey Adana bölgesinde bütün değerli kişiler kullanıldı ve hayatları tehlikede, resmi evrak üzerinde din düşmanı, vatan haini. Nasıl oldu da bile bile Vali Bey'i kurban olarak verdi terörle mücadele savcılığında Süleymancıların savcısı?